Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Deneme deposu yayınlarının fonksiyonlar denemelerinin çözümlerini yapıyoruz. altıncı denemeye geldik. Doğrunu, yanlışını, boşunu yaz, netini yaz, süreni yaz, kendinle ilgili analizini yap diyor. Hemen sorulara geçiyorum. Dikkat edin, genellikle sorularda öğrenci çoğu şeyi bilir. Çoğu demesem de çoğunu bilir. Ama kritik noktalara dikkat etmediği için gider soru elden. Buraları söyleyeceğim, dikkat et. F fonksiyonu aşağıdakilerden hangisinde tanımlı olamaz? Kural şudur. F A'dan B'ye tanımlıysa buradaki her şeyi yazacağım. Çıkan bütün sonuçları, bak özellikle söylüyorum. Bütün sonuçlar bu grubun içinde olacak. Yazdığımda çıkan sonuçlardan bir tanesi bile bu grubun dışındaysa, tamam mı? Değer kümesinin dışındaysa tanımlı olamaz. Burada tek eleman var. bir bölü üç yazdığım mı tam sayı çıkıyor mu? bir bölü üç yazarsam gider bir eksi ikiden eksi bir. Tam sayı mıdır? Çıktı. iki yerine yazalım. iki kere üç altı iki çıkar. dört. Doğal sayı mıdır? Evet, gitti. Olur. Ben olamayan arıyorum. Şimdi doğal sayılar yazacağım. Doğal sayılar nedir yazacaklarım? sıfır, bir, iki nokta artı sonsuza kadar. sıfır yazarsam ne çıkıyor? Eksi iki. bir yazarsam bir. iki yazarsam dört. Sonsuz yazarsam sonsuz. Sonuçlar eksi iki sonsuz aralığında mıdır? Evet. Bak eksi ikiden sonsuz aralığı. Bu da olur. Reel sayılardan reel sayılara mıdır? Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar ne yazarsam sonuç yine bu reel sayılar içinde mi? Evet. Doğal sayı yazarsam doğal sayı mı çıkıyor? Şimdi şu önceki soruda kalan kısmı kullanalım. sıfır yazdım mı? Üstüne temizleyelim. sıfır yazdım mı ne geliyor? Eksi iki. bir yazdım mı bir. iki yazdım mı iki. Gidiyor gidiyor gidiyor. Sonuçların hepsi doğal sayılardan mı? Hayır. Bak bir tane kıllık var. Eksi iki doğal sayı değildir. O zaman burada tanımlı olamaz. Bir Edirne. Bilmen gerekiyor. Bir köklü ifade var önünde. Bu da fonksiyon tadında da olabilir. Tanımında. Derecesi n diyelim. N eğer tek bir sayıysa içeri ne olursa olsun e, her eleman reel sayı. Tamam mı? İçerideki A eleman reel sayı. A her eleman reel sayı için e, her eleman demeyelim. Yanlış olur. Her e, Türkçe yazalım, kelimeleri unuttuk resmen. Her A için reel sayı belirtir ve fonksiyon tanımını sağlar. Yani burası tek mi? İçeri ne yazdığın önemi yok. Eksili yazsın, kesirli, küsürlü yazsın önemi yok. Ama kuvvet, kökün derecesi daha doğrusu çift ise kökün içi A sıfıra eşit veya daha büyük olmalı. Yoksa olmaz. Derece yazılmadığı zaman köklü sayılarda bilgi ikidir. O zaman çift içerisi ne olacak?
sıfır eşit veya daha büyük. yirmi bir büyük eşittir üç x. İki tarafı üçe böl yedi büyüktür eşittir x. Yani x küçüktür yedi diye ilk bilgimi ben elde ediyorum. İkincisi bunun derecesi de çift olduğu için içerisi iki x eksi altı sıfırdan büyük olacak. X büyüktür üçten. Şimdi şöyle birleştirelim. X büyüktür üç. Yani üç küçüktür x küçüktür yedi. üç ile yedi arasında olması lazım bu tanımın yapılabilmesi için x'in. yedi bölü iki üç buçuktur. üç ile yedi arasındadır. on bölü üç üç virgül üç gibi bir şey yine olur. Hani şöyle düşün, on altı olsa on altı bölü dört dört. dörtten biraz büyük dört virgül yirmi beştir. O da sağlar. yirmi beş olsa beş, yirmi beş bölü beş beştir. beşten biraz büyük virgül beş virgül yirmidir olur. Ama bunu şöyle düşün. yirmi sekiz olsa yirmi sekiz bölü dört yedidir. yediden daha büyük. yediden daha büyük bir şey sağlar. iki Edirne. İşte sorularda yaklaşım önemli. Burada çok farklı, geniş ve anlamsız çözümlere gidebilir öğrenci. Aradığına odaklan. Uygun şartlarda tanımlanmış f fonksiyonu için olduğuna göre a artı b hangisine eşittir? Şimdi dikkat et. A artı b arıyorum. X yerine ben eksi bir versem ne olacak? A eksi b. İşime gelmiyor. A ile B'nin işareti aynı olsun ki. Şimdi x yerine bir verirsem eksi a eksi b geliyor. Eksi parantezini almak kolay. Benim için anlamlı olan burayı görebilmek. X yerine ben o zaman bir yazarsam iki çarpı bir iki. F bir yazarsam üç kere bir üç. bir çıkar iki. ikiye böl bir. Eşittir. X yerine bir yazarsam eksi a eksi b. Şimdi eksiyi eksi parantezini aldım yukarı atabiliyorsun. Eksi a artı b bölü b diyebiliriz. Bir de şu bilgi sana kolaylık olsun. A bölü C, B, C bölü D gibi bir orantı varsa çaprazlar kendi arasında yer değiştirebilir. A ile D, B ile C. İçler dışlar çarpımı ana mantık olduğu için yer değiştirince değişmiyor sonuç. Yani burayla burayı götürebilirim. Yer değiştirebilirim. A artı B buraya geldi. Eksi altı bölü iki çarpı F bir buraya geldi. Bunda da bunu sadeleştir üç olsun. A artı B eksi üç bölü F bir ifadesine eşittir. üç Adana. Bak burada öğrenci soruyu anlamakta zorluk çekecek genellikle, yapmakta değil. Aşağıdaki görselde zemin ile x derecelik açı yapan uzunluğu iki kök birim olan tahtadan bir çubuk verilmiştir. X derece cinsinden bir açının ölçüsü olmak üzere fx fonksiyonu B noktası sabit kalmak şartıyla A noktasının zemini olan en kısa uzaklığını ifade eder. A oynuyor. Ne kadar oynuyor? X şu içeride yazan değer kadar. Durduğu anda x derece geldiği anda zeminden olan uzaklığı tanımlanmış. Fx eşittir üç kök ikiyi sağlayan x değeri için bu en az kaçtır? Şimdi soruyu anla ki çözesin. Bu ne demektir? X derece bir oynamış, buraya gelmiş. Yere olan en kısa uzaklığını verirdi. En kısa uzaklık diklik olarak ifade edilir. Ama bu kadar kalın çizmenin lüzumu yok arkadaşlar. Şöyle yapalım. Heh.
En kısa uzaklık üç kök ikiymiş. Pisagor yaptığında ben buranın kök altı olduğunu göreceğim. Yapabilirsin pratik. E ne çıktı? Ne anladım? Dikkat et, doksanın karşısı buranın iki katı. Mecbur olarak bak. Hani başta göremesen bile anlıyorsun ki bura otuz. otuzun karşısı kök altı ise doksanın karşısı iki kök altı. altmışın karşısı üç kök ikidir. X altmışmış. X altmış mı? Burada yerine yaz. Bana sorduğu f altmış eksi ondan f kırk beş. Bu ne demektir? Benim bu çubuğum yerle, koordinat sistemi gibi çizmeyelim. Yerle kırk beş derecelik açı yaptığında yere olan uzaklığını soruyor. Sonuç yere olan uzaklıktır. E, çubuğun boyu dönünce değişmiyor. iki kök altı. doksan, kırk beş. doksanın karşısı iki kök altı ise yanlar iki kök üçe iki kök üç olur. İstenen uzunlukta yerden yüksekliğidir. dört. Edirne. beş. İşte burası önemli. Bir bilgi de var içinde çünkü. Fx aynı düzlemde bulunan ve herhangi ikisi paralel olmayan x tane farklı doğrunun en çok kaç noktada kesiştiğini ifade eder. Buna göre hangisi doğru arkadaşlar? Şöyle bir mantıkla verelim. İki doğru bir noktada kesişir. En fazla paralel olmayan dediği için illa kesişecek. Şimdi üç tane doğruyu şöyle kesiştirelim. En fazla. Şimdi dikkat edin, en fazla kelimesine dikkat edin. Şu paralel sorular şöyle de değişebilirdi. Paralel de olabilirdi. En fazla dediği için paralel olmayan aldık. üç doğru en fazla iki, iki, üç doğru en fazla üç yerde kesişir. Şimdi formüldür. N tane doğru paralel olmayan n tane doğru en fazla birbirine n'in ikilisi kadar yerde kesişir. N'in ikilisi nedir? iki tane küçült. N çarpı n eksi bir kendisine kadar. iki çarpı bir mantığıyla. Hani üçü yerine yazarak da görebilirsin. Peki bunu formüle hale dökelim. X doğru sayısını veriyor. dört doğru en fazla kaç yerde kesişir? dördün ikilisi yerde kesişir. Bak bunu da hesaplamayı bilmiyor olabilirsin. Kendisiyle beraber dördü iki defa yere götür. Kendisi bir, bir küçült. Alttakini de bire kadar götür. dört kere üç on iki. iki kere iki kere bir iki. on iki ikiye bölü altı. O da öyle diyor zaten. Bu doğru. Hangisi doğru diyor? bir doğru. bir olacak. birin olmadığı şıkları ben eledim bilen başta. X artı bir nedir? X artı bir tane doğruyla kesişmesi en fazla. X artı birin ikilisi. Böyle parantezli yazdım, yanlış oldu. Düzenleyelim. X artı birin ikilisi. Eşittir iki çarpı fx nedir? X tane doğrunun birbirine en fazla kesişimi x'in ikilisidir. Burada işlemlere dikkat etmek sana düşüyor. X artı birin ikilisi nedir? Kendisiyle beraber iki tane geriye götür. Bir azalttım, x oldu. Aşağıya da bire götür. iki çarpı x'in ikilisi kendisi bir azalttım, sonra iki tane oldu ya. Aşağıya iki çarpı bir götür. Burayı götürdük. X'ler gitti. Ee, x artı bir ne oldu? iki x eksi iki. Tamam mı? Bu sağlar mı her zaman? Sağlamaz. Belli bir x değeri bulabilirsin. Özdeşlik mantığında sağlaması lazım.
Aynı mantık. Pratik ol. X artı bir doğru en fazla kaç yerde kesişir? X artı birin ikilisi. Fx'te x doğru x'in ikilisi kadar yer kesişir. X artı birin doğrusu ikilisi x artı bir çarpı bir tane azalt bölü iki. Fx nedir? X'in ikilisiydi. X çarpı x'in bir küçüğü bölü iki artı x. Payda eşitliğinden şöyle yapabilirsin pratik olarak. Bunu da iki ile çarpmış gibi düşün. Şöyle uzatalım. iki x bölü iki. Aşağılar eşitse yukarıda eşitler olmalı. X kare artı x eşittir x kare eksi x artı iki x. Bu bunu götürecek. X. iki x'ten x çıktı mı x? Bu sağlıyor. Hangilerinin doğru olduğunu görüyoruz. Her zaman diyor çünkü dikkat et. Burada da bir x değeri bulabilirdik sağlayan ama her zamanını soruyor. Onun için özdeşlik olması lazım. bir ve üç diyoruz. beş Denizli. Bakalım bu soruda kaç kişi sazanlama yapacak. Öyle yapalım. Bir f fonksiyonu tüm A B iki basamaklı doğal sayılarını o fonksiyonun rakamları toplamı ile eşleşmekte, eşlemektedir. F A B olmak üzere hemen çizelim. Görsel hale getirelim. A'dan B'ye F. Fonksiyonu ile ilgili hangileri doğrudur? Tanım kümesi nedir? İki basamaklı bütün sayıları yazıyorum. on, on bir nokta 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 doksan dokuza kadar. Rakamları toplamına götürüyor. F fonksiyon örten ise F B on sekiz. Bir defa ondan başlayıp doksan dokuza kadar rakamları toplamına götürüyor ya fonksiyon. Ne yazarsam yazayım. Rakamları toplamaya fazla ne olabilir? dokuz, dokuz daha on sekiz. dokuz, sekiz daha on yedi gibi gider. En sonunda on rakamı zaten. Rakamları toplamı bir olabilir. Yani benim görüntü kümem. Görüntü diyorum nedir? bir, iki, üç nokta nokta on sekiz. Başka değerler var mı bilmiyorum onun dışında. Şu anlık ona bir yorum getiremiyorum. Zaten demek istediği şu. F fonksiyonu örtense yani ne demektir? Sadece kapatansa, yazdığımda çıkan sonuçların dışında değer kümesinde bir şey yoksa tamam öyle kabul edeyim. Yazdıklarımın hani rakamlar toplamını buldum, tek tek yazdım ya. B, B'nin görüntü eleman sayısı on sekiz mi olur? Evet, on sekiz tane. Dediğim gibi örtense burada ekstra bir şey yoksa. Dediği doğru. iki doğru iki olacak. ikinin olmadığı şıkları hemen yolladık. Geliyoruz. Mesela bir diyelim. bire bir midir? bire bir olması için her yazdığım değerin farklı yere gitmesi lazım. Mesela on beş yazayım makinenin içine. Rakamlar toplamı altı. F yirmi dört rakamlar toplamı altı. Bak on beş burada olsun, yirmi dört burada. on beş de altıya gidiyor, yirmi dört de altıya. bire bir midir? Değildir. bir olamaz. birin olduğu bütün şıkları zaten yolladım. Geldim üçüncü öncülüme.
Ne diyor? F x eşittir denkleminin kökü. Şimdi x nedir? A B iki basamaklı sayısını rakamları toplamına götürür. A artı B. beş mi olacak? İki basamaklı sayı on olabilir. Pardon on diyorum. on dört sayısı rakamları toplam beş. yirmi üç, otuz iki, kırk bir, elli. Burada A sıfır olamıyor ama B sıfır olabiliyor. Birler basamağı olduğu için. Çözüm kümesinin beş tane mi sağlayan kökü var? Evet. Bak on dört, yirmi üç, otuz iki, kırk bir ve elli olmak üzere. Bu da doğru. Hangilerinin doğru olduğunu görüyoruz? iki ve üç. altı Denizli. Güzel. Çok zor değil yani. Evet. Fatih matematik dersinde öğrendiği ters fonksiyon kuralını aşağıdaki gibi hatalı bir şekilde yapmıştır. Hatırlamaktadır. Buna göre Fatih'in bir f fonksiyonunun tersini falan falan şeklinde bulduğuna göre Fatih'in hatalı işlem yapmadan fonksiyonun tersini doğru hesaplasaydı sonucu ne olurdu? Şimdi dikkat et. Yanlış bulmuş Fatih. Tamam mı? Fonksiyonun kendisine gideyim. Tersi olmayan halini bulayım. Sonra ben doğrusunu hesaplayayım. Şimdi yanlış bulduğu sonuç neymiş? dört x eksi üç bölü iki x eksi beş. Peki niye yanlış yapmış? Yanlış öğrenmiş. Normalde biz ne diyoruz? Böyle ax artı b bölü cx artı d fonksiyon tersi bulunurken şunlar sabit kalır. Şu yatıklar, yani x'in katsayısı olan a ve d hem yer hem işaret değiştirir. Peki güzel. Yanlış öğrenmiş. O bunları yer değiştirmiş. Yer değiştirmiş bunları. Sonuç ne olmuş? Bak. Burası artı üçmüş. Yer değiştirmiş eksi üç olmuş. O zaman buraya ne olacak? Geri gelecek artı üç olarak. Yani üç x eksi beş. Bak bu buraya ne olarak gelmiş? Artı iki. Hem yer hem işaret değiştirmiş. İşaret değiştirir. Eksi iki yerine gider. Yukarısı da dört x eksi iki. Bu fonksiyonun kendisi. Hani bu hatalı olarak tersini hesaplamadan önce. Gelelim bir de biz doğrusunu hesaplayalım. E bununla bunun yer değiştireceğini söylemiştik. Eksi beş beş olarak gelir. Yanındaki eksi iki durur. Buradaki üç x durur. dört de eksi dört olarak gelir. Şıklarda benzerlik var. Dikkat et. yedi Ceyhan. Aradığına odaklan. Sorularda çok uğraşmamak için. Mesela senin aradığın ne? Adım adım oradan gidelim. G bir mi arıyorsun? Her x gördüğün yere bir yaz. F bir artı G bir. birin karesi bir. Eksi bir artı üç. Bu bunu götürecek, bu üç. Şimdi ben G biri arıyorum güzel de F biri de bilmiyorum. Şimdi burada F bir yorum yapmam lazım. Şunu karşıya atayım. X, fx artı bir eksi fx eşittir beş baba. Ne güzel.
En büyük yedi mi? Şu büyük x yerine altı vereyim. Çünkü yedi verirsem burası sekiz olur. sekiz benim ilgilendiğim bir şey değil. F yedi eksi F altı beş. X yerine beş ver. F altı eksi F beş beş. En sonda ne ver? bir ver. F iki eksi F bir eşittir beş. Taraf tarafa topladığın zaman olayın gittiğini göreceksin. Bunu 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 götürüyor. Bu ne kaldı? F yedi eksi F bir. Dikkat et, şuradan da hatırlayabilirsin. altı tane sıra var. altı kere beşten taraf tarafa topla otuz. F yedi yirmi dörttü. F bir ne çıkar burada işlem yaptım mı? Eksi altı. altı deme sakın. F bir eksi altı mı? Eksi altı artı G bir eşittir üç. G bir de buradan ne çıkar? dokuz olarak bulunur. sekiz Bursa. Yine bir şey hatırlayacaksın. Diyelim ki ee, F bileşke G bileşke H'ın tersini alıyorsun. Yazmaya, incelemeye sağdan başla, yazmaya soldan. Ne demek? Başlıyorum. H'ın tersi. Sonra bileşke G'nin tersi, F'in tersi. Her zaman böyle düz vermez. Nasıl verebilir? Onun da çalışmasını yapalım. Diyelim ki F'in tersi, bileşke H, bileşke G'nin tersi, bileşke K'nın tersi, bileşke T gibi fonksiyonu. Tersini aldığıma bak. Tek tek incele. T'nin tersi. Bileşke. Bir fonksiyonun tersinin tersi kendisidir. K'nın tersinin tersi oluyor kendisi. F, G'nin tersinin tersi kendisi. H'ın tersi. F'in tersinin tersi de kendisi. Bu sıralamayı yazmayı düzgün öğrenebilmek lazım. O zaman geliyorum. Şu iki tarafında tersini alayım. Sağda yazmaya başlıyorum. Sağdan incelemeye soldan yazmaya başlıyorum. G'nin tersinin tersi kendisidir. Bileşke. F'in tersinin tersi kendisidir. Zaten x kaldı. A X artı B formatındaki ifadelerin tersi neydi? Aradaki işareti değiştirirdik. Sonra baş katsayıyı bölüm olarak yazardık. iki x artı beşin tersi nedir? X eksi beş bölü iki. Aha. Gof x. X eksi beş bölü iki. Aynı zamanda neye eşitmiş? F'in tersinde iki eksi. Şimdi terslikten kurtulayım. Bununla bunu yer değiştirdim mi terslik gider. Yani f'in içinde x eksi beş bölü iki eşittir iki x. Tamam da bana f, x eksi beş bölü iki değil fx lazım. İçeri nasıl x yaparım? Bu da aklında bulunsun. Şunun tersini x yerine yazdım mı bulunur. Bunun tersi neydi zaten burada gördük. iki x artı beş. X gördüğün yere iki x artı beşi yaz, her yerde sağlayacak. Şaşmaz. Bak iki x artı beş, beş çıktı mı iki x ikiye böl x. iki içeri dağıt dört x artı ondur. Bunlar soruda zaman kazandıran şeyler. dokuz Edirne.
A kümesi veriliyor. F fonksiyonu A'dan A'ya tanımlıdır ve birebir bir fonksiyondur. Bu güzel. Hemen şemamızı oluşturalım. Zihnimiz daha berrak olsun. A'dan A'ya tanımlı. A kümesi bir, iki, üç, dört, beş. B kümesi bir, iki, üç. A kümesi yine bir, iki, üç, dört, beş. Değer kümesi. F iki ne F beşin çarpımı yirmi. Şimdi bunların sonucu ne olabilir? Sonuçlar zaten bunların içinden gelecek ya. Ne olabilir? dört, beş ya da yer değiştir beş, dört fark etmeyecek. Yani F iki beş ya da dört birine gitsin. F beş de beşe gitsin. Hani bu beş bu dört de olabilir. Bu sonucu değiştirmeyecek. Sorunun devamı ona göre kurgulanmış. Şimdi F F üç. Bu ne demektir? F'in içinde F üç eşittir iki. Burada birebirliği sana incelettirecek. Şimdi başlayalım. F üç hani sonuç olarak ne kaldı? üç, iki, bir kaldı değil mi? F üç üç olsun. F üç üçe giderse bak pardon pardon pardon. Şöyle yazalım hata olmasın. Bunun sonucu ne olsun? Yazabileceğim bir, iki, bir, üç, dört var. Sonuç bir, iki, üç var. Bunu dört olsun. F dört iki. dört ikiye gitsin. Ama F üçün de dört olması lazım. E, bire bir olmaz. Demek ki en başta yaptığım bu kabul hatalı. Onu düzelteyim. F üçü dört, içeriği dört diye kabul etmeyeyim de üç olsun. Yani F üç iki olsun. üç yazdım iki gitsin. F üç üç olabilir mi? E, güzel. Bu oluyor mu? Hayır. Bak fonksiyon olmaz. Bir yerden iki çubuk çıkmaz. Buna dikkat edeceğiz. Tanım kümesini öyle hatırlamıştık. O zaman tek ihtimal kaldı bir. Bak F'in içine bir yazınca ikiye gidiyor. bir yazınca ikiye gitsin. F üç bir olur mu? üç yazınca bire gitmesi lazım. Öyle kabul ettim. Şöyle yapayım. Heh, güzel. E başka bir eşlenmeyen kalmadı. dört ile üçe girecek. bire bir fonksiyon olduğu için. bire bir mi? bire bir. Boşta kalan eleman var mı? Yok. O zaman bu şartlarda tek ihtimal var. Ne olacak? F üç bire gitmeli. Bunu dikkatli incele. on Adana. Bak güzel soru. İncelemeyi yapalım. Aşağıda gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir diyor. Kendime şöyle biraz alan açıyorum. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi ilk önce şöyle söyleyeyim. Oluyor böyle hatalar. Pardon. Heh. Şurası olsun. Şura A B olsun. A'nın bir fonksiyon üzerine sallıyorum. Şöyle gitsin. Görüntüsü F A. B'nin görüntüsü de F B. Bu fonksiyonun ortalama değişim hızı nasıl bulunur biliyor musun? Büyükten küçüğü çıkar. Sonra büyüğün görüntüsünden küçüğün görüntüsünü çıkar. Tamam. Bunu biliyor olman lazım. Bu temel bir şeydir. Hemen geliyorum. Şimdi bu bilgileri kullanmam lazım. Diyor ki M P aralığında F ve G fonksiyonlarının ortalama değişim hızı. M P aralığı.
Bu aralıkta. Büyükten küçüğü çıkarırım. F fonksiyon değişim hızını bulmak istediğim için büyüğün görüntüsünden sonra da küçüğün görüntüsünü yukarı yazarım. Eşittir diyor. İnceliyorum şu an. Aynı aralıkta G'nin değişim hızına bakayım. Büyükten küçüğü çıkardım. Büyüğün görüntüsünden küçüğün görüntüsünü çıkardım. Bu aşağılar zaten eşit. Şimdi dikkat et. F P. P yazdım. Şunun sonucu A olsun. Şunun sonucu B olsun. F P mavi fonksiyonda ne olacak? A. Eksi F M B. G P. Kesişme yeri zaten A. Eksi G fonksiyonunda kırmızı fonksiyonda M yazdım mı B. Eşit midir? Eşittir. O zaman değişim hızları eşittir. Hangisi doğrudur diyor. bir doğru. bir olacak. Şimdi birin olmadığı şıkları ben böyle ilk önce yuvarladım gitti. Değişim hızının temelini anladık en azından. Peki bu doğru. K P aralığında bu azalandır. Şimdi bir fonksiyon bir aralıkta artı artıysa artandır. Büyüktür demeyeyim, artan. Eksi ise azalan mantığındadır. Tabi sadece pozitif negatif olması yetmiyor. Dikkat etmek lazım. K P aralığı. K P aralığında şunu şöyle yazabilir miyim? Gx eksi fx. K ve P aralığında Gx fonksiyonuna dikkat edin. Kırmızı fonksiyon bak azalan. Fx eğer şu aralık artı olsaydı bak yorum yapıyorum azalan. G, fx bu aralıkta artan. Biri artan biri azalansa orada büyüklük küçüklük durumuna bakılır. Ama burada beni o dertten kurtarmış. Neden? Artı değil eksi vermiş. Bu ne demek? E, fx bu aralıkta artan mı? Eksiyle çarpımda fonksiyon ne oluyordu? Takla atıyordu y x eksenine göre. Artık azalan oluyor. İki azalanın birleştiği yerde sonuçta azalan olur. iki de olacak. ikinin olmadığı şıkkı da yolladım. üçe geliyorum. Bu işte bundan sonrası biraz değer vermeye bakacak. İyi dikkatli incele. M N aralığında M neresi baba? Şurası. Şöyle yapayım. N neresi? Burası. Bu aralıkta. Şunu şöyle belirteyim. Ee, G fonksiyonunun değişim hızı F fonksiyonunun değişim hızından büyüktür. Büyükten küçüğü çıkar. Dikkat et, N daha büyüktür. G fonksiyonunun değişim hızı büyükmüş. İnceliyorum. Aynı yerde F'in değişim hızından. Yine büyükten küçüğü çıkardım. F'in değişim hızını bulmak için de büyüğün görüntüsü, F'te büyüğün görüntüsü eksi F'te küçüğün görüntüsü gibi bir değer vereceğiz. Değerlerle zaten daha kolay bulunuyor. Mesela G N N'yi G fonksiyonu kırmızı fonksiyonunda yerine yazdığımda çıkan sonuç ne olsun baba bura? üç olsun. Merak etme, ezbersiz olacak. üç eksi G M. M yazdım mı kırmızı fonksiyonda çıkan sonuçta ne olsun? bir olsun. Bölü N eksi M. N'nin değerleri önemli değil. Çıkan sonuçlara bakalım. F N. N'yi kırmızı fonksiyon, ben mavi fonksiyon yazdım mı ne çıkıyor? Bilmiyorum değerini. Bu da eksi iki olsun. Bak.
F M. M fonksiyonu mavi fonksiyonda yerine yazacağım ya. Çıkan sonuç bir olsun. Önde eksi var. Bölü n eksi m. N eksi m büyükten küçüğü çıkardığım için pozitif bir sayı iki tarafı bununla çarptım yön değiştirmez. üç eksi bir iki eksi üç. Ne değeri verirsen uygun değerler vereceksin tabii. Bunu üç verirken aşağıya beş verirsen yanlış yaparsın. Sayı işaretlerine dikkat. iki eksi üçten de daima büyük olduğu için ne diyorsun? Bu da doğru. Hangilerinin bu inceleme sonucu doğru olduğunu görüyoruz? Üçünün de doğru olduğunu görüyoruz. on bir Edirne. Evet. Şu sorularda bunu şıklar niye böyle çıkmıyor? Bakalım. Şimdi göreceğiz. Mantığını anlamak yeterli. Şöyle biraz daha yaklaşabiliriz. Şimdi doğrusal fonksiyonların grafikleri verilmiştir. F iki G iki eşit olduğuna göre bir oran soruluyor. Şimdi doğrusal bir fonksiyon mu? Bu ax artı b olsun. Gx dediğim fonksiyon da cx artı cx artı b olmaz. B yukarıda var, karıştırmayalım. D olsun. İlk bilgi. İki fonksiyonun değeri bir şey yazıyorsun ikisinde de değeri aynıysa kesiştiği yerdir. Yani iki yazdığında x yerine iki yazdığında aynı değeri veriyor. Değerini bilmiyorum artık neyse. Tamam mı? Güzel. iki yazdım mı? Burada iki yazayım. iki a artı b olacak. Diğerinde de iki yazayım. Aynı sonucu verecek. iki c artı d. Şöyle bir kalsın. Benim ilk elde ettiğim biraz sonra da kullanacağım bilgi budur. Devam edelim. E eksi dört, eksi dörde sıfır noktası bu fonksiyon üstündeyse sağlar. X yerine eksi dört, y yerine sıfır yaz. Y yerine sıfır yaz. X yerine eksi dört yazarsan eksi dört a artı b. Eksi dört a'yı karşıya şurada not düşelim. B yerine dört a. Birazdan bunları ben bu oranı en sade hale bulmakta kullanacağım. Başka ne var? beşe sıfır noktası, x beş, y sıfır noktası bunun üstündeyse sağlar. X yerine beş, y yerine sıfır yazarsan sıfır eşittir beş c artı d. D yerine şuradan not düşelim. D yerine eksi beş c yazabilirim. Ben bunları buldum. Bana sorduğunu şu oranı bulayım. G eksi dört, G fonksiyonu x yerine eksi dört yazarsam eksi dört c artı d bölü f fonksiyonuna da beş yazarsam beş a artı b. E bunu, bunu ve bunu boşuna bulmadığımıza göre kullanalım şimdi. Bak eksi dört c D yerine eksi beş c yazabiliyorum artık. Bölü beş a artı B yerine de dört a yazabiliyorum. Bak dört tane bilinmeyen vardı. A, B, C, D. Şimdi B ve D gitti. Eksi dokuz c bölü dokuz a. Bu bunu götürecek. Eksi C bölü A. Peki C'nin arasında ne ilgili ilişki elde edeceğim? Şöyle. Bak B'yi dört A'ya eşit diye yazarım. D yerine de eksi beş C yazarım. Toplam altı A eşittir eksi üç C. İki tarafı eksi üçe böl. C yerine eksi iki A gelir. Bak C yerine eksi iki A yaz. Önde de eksi var. Artı iki A bölü A'dan gördün mü? Olay seni ikiye götürdü. on ikide Denizli. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.